Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. L G S ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz ki bir Nisan ara tatilimiz geliyor. Ve bu Nisan ara tatilin çok önemli, çok değerli, muhteşem önemli olduğunu hissettirmek istiyorum sizlere. Çünkü gerçekten de öyle bir durumda karşı karşıya karşılaşacaksınız. Ve artık önünüzde şöyle güzel tatiller, çalışabileceğiniz zaman dilimleri kalmayacaktır. Bu zaman dilimini çok iyi değerlendirenler bir seviyeye kendilerini taşıyacaklardır. Ya öğretmenim, ya işte biz de insanız ya, işte biraz oturalım dinlenelim şu üç bir hafta işte ne bileyim işte ders yapmayı hiçbir şey yapmayalım, oturalım yatalım, bayram var zaten falan diyenler, tabii ki bunlar arkadaşlar e, maalesef e, zamandan e, tasarruf edemedikleri için, zamanı iyi kullanamadıkları için hata yapacaklardır. Ama zamanını çok iyi kullanıp bu süreçte de ders çalışmaya gayret edenler o emeklerinin karşılığını mutlaka alacaklardır. Peki biz e, bu süreçte sizin yanınızdayız. Yanınızda olmaya tabii ki devam edeceğiz. Eğer şöyle bir şey istiyorsan öğretmenim şöyle bir matematik genel tekrar kampı yapalım, şöyle bir birinci dönemi tekrarlayalım şu bir haftada diyorsan senin için bir kamp planlamak istiyorum. Eğer ne kadar istediğini bana gösterirsen, şöyle bir like atarsan, bir yorum yazarsan tabii ki bunları ben e, bir görürüm. Bakalım kaç kişi istiyor, gerçekten de isteyenler var mı şeklinde. Hemen sonra ne yapıyoruz? Bir kamp planlıyoruz ve sizlere kamp kısmında destek oluyoruz arkadaşlar. En azından bir matematik birinci dönemi tekrar etmiş olursunuz. Peki bugün ne yapıyoruz? Bugün Nisan ayını konuşacağız. Nisan ayının Aralık, yani Nisan'ın Nisan'ın konuşamıyorum artık. Nisan'ın o ara tatil kısmını konuşacağız arkadaşlar. Tam tamına dokuz gününüz var. Haydi bayramın birinci gününü saymayalım. Tam tamına sekiz gününüz var arkadaşlar. sekiz günde devre alem. sekiz günde neler yapabilirsiniz, neler var. Muhteşem şeyler yapabilirsiniz. Ama yorulacaksınız. Yani yorulmadan olmuyor abi. Ya oturacağız, yorulacağız, çalışacağız, gayret edeceğiz. Biliyorum Pomodoro, Pomodorolar kısmında birazcık gevşeklik davranmış, gevşeklik yapmış olabilirim. Ama arkadaşlar inanın vakit bulamıyorum. Yani işte e, dokuzlara onlara kadar çalışıyorum. Eve gelene kadar e, işte oluyor. İşte tam böyle hadi diyeyim, yapıyorum, yapalım diyeyim falan derken yani gerçekten de arkadaşlar böyle şey olmuyor yani, canım çıkıyor diyeyim. Ama bu ara tatil kısmında inşallah planlamaya çalışacağım. Daha güzel çalışacağız. Faydalı olacağını düşünüyorum. Biz bak L G S'nin son anına kadar yanındayım. Bak ta L G S'nin başından buraya kadarki zaman diliminde hep yanında oldum. Hiç bırakmadım. Hep yanında oldum. Destek verdim. Bundan sonraki süreçte desteklerimi kesinlikle vereceğim. Yanında olacağım. İşte dediğim gibi planlamalar yapıyorum. Planlamalar yapmaya devam edeceğiz. Birlikte oturacağız. Kamplar yapacağız. Sorular çözeceğiz. Biliyorsunuz ki kolay orta zor şeklinde bir seri başlattım. O soru çözümlerini de izlerseniz en azından hangi soru tipleriyle karşılaşabilirsiniz. Kolayı nedir, ortası nedir, zoru nedir? Onları da görmüş olursunuzdur. Güzel olur. Topluluk kısmında var. Oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Peki arkadaşlar, ben size güzel bir planlama yaptım. Harika, muhteşem, muhteşem ötesinde bir planlama yaptım.
Sizlerden de şunu istiyorum. Bu planlamayı kullananlar, Instagram, sosyal medya kullananlar varsa hikayelerinde bu planlamaları paylaşın. Ee, ki arkadaşlarınız da sizleri görerek bir şey olsun, canlansınlar. Yani onları bir canlandırabilmek adına bakın arkadaşlar bugün şu kadar şöyle yapacağım, şöyle yapacağım, bu yapacağım falan filan şeklinde bir paylaşın ve beni de etiketleyin ki göreyim bakalım gerçekten de kimler kullanıyor bu planlamaları. O kadar emek veriyoruz. E, like atıyor musunuz, atmıyor musunuz? Onları da görmemiz gerekiyor tabii ki. Like'larınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten de emek veriyoruz. Gerçekten de e, böyle size faydalı olabilecek şekilde, sizi üst seviyeye taşıyabilecek şekilde bir planlama yaptık. Şimdi e, sekiz günü planladım. sekiz gün içerisinde neler yapman gerekiyor isteyenler için e, tabii ki şöyle söyleyeyim, yani e, farklılık gösterebilir. Tabii yani mesela o an tatile gidiyorsundur, işte ne bileyim köye gidiyorsundur bayram tatili kısmında, işte memleketine gidiyorsundur, e, işte bununla ilgili tabii ki değişiklikler olabilir. Yani sen bu planlamayı kendi hayatına göre uyarlayabilirsin. Ya ben mesela yazdım, elli soru yazdım, sen biraz daha düşürebilirsin, biraz daha artırabilirsin. O sana kalmış bir şey. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. Ama bir plan olmadan maalesef olmuyor. Ve bununla ilgili veya denemeler kısmında, yani planlama üstünde ben zaten ayrıntılı bir şekilde e, tek tek konuşacağım. Ama lütfen arkadaşlar bu e, ara tatil çok değerlidir, çok önemlidir. Lütfen ciddiye alın, lütfen ciddiye alalım. Ya hocam işte, ya işte bir dinlenek ya, işte iki üç gün dinlenek ya. Bak bunu dediğin anda bu dört günü beş günü buluyor maalesef. Sonra aa ya işte bayram geldi bayram, işte şöyle de böyle baktın tatil bitmiş. Bakın arkadaşlar, çalışıp ya da şöyle söyleyeyim, kazananların, bak kazananların birçoğu bu tatilleri çok iyi değerlendirenlerdir. Çünkü e, bize zaman dilimi lazım değil mi? Okul başladığında okul zamanı var, çalışamıyoruz, böyle toparlanamıyoruz, e, canlanamıyoruz, işte yoruluyoruz şeklinde. E şimdi bak okul yok. Belki birçoğunuzun dershanesi olmayacak. Belki birçoğunuzun kursu olmayacak. E bu şekilde sadece evde olacaksın. Bir sürü zaman dilimin olacak. Otur çalış yahu. Bakın eğer bazı şeyler, kurslar, okul kursları devam ediyorsa, eğer verimli olmuyorsa gitme. Mesela dershane, artık bu saatten sonra dershane verimli olmuyorsa sadece sınavlarına git. Çünkü konuyla ilgili bir sıkıntın kalmamış. Oturup senin sadece soru çözmen gerekiyor. Ben planlama içerisinde, planlama üzerinde tek tek konuşacağım ayrıntılı bir şekilde. Planlamanın da P D F'ini aşağı koyuyorum. İsteyenler için de Instagram'da da paylaşacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Haydi bir planlamaya bakalım. Şimdi planlama kısmımız harika, har harikulade oldu. Ee, şimdi ben şöyle e, söyledim. Her gün bir genel deneme çözmek zorundasın. Bak cuma günü hariç. Şimdi ben cuma gününü neden? Çünkü bayram arkadaşlar. İyi bayramlar. Ne oluyor oğlum? Ana bir dakika.
Şekilli şukullu çıkıyor. Kasıyor. Benim bilgisayarı değiştirmem lazım arkadaşlar. Ben bunu anladım. Evet, iyi bayramlar arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Daha cuma gününe bir hafta var. Ne bir haftası ya, az kalmış ha. Cuma'ya şurada ne kalmış? Evet, iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar hepinize. İnşallah bayramınız çok güzel geçer. Bol bol harçlıklar alırsınız ve onlarla test kitabı alırsınız inşallah diyorum. Evet, bu bayram kısmında e, cuma günü hiçbir şey yapmıyorsun. Birinci gün olduğu için boş geçiyoruz. Birinci gün gidin e, büyüklerinizi ziyaret edin. Mutlaka büyüklerinizi ziyaret etmeye çalışın. Babaanneniz vardır, anneanneniz vardır. Yani büyük kısımlarınız vardır, teyzeleriniz vardır, amcalarınız vardır. Onları gidin ziyaret edin arkadaşlar. Bir bayramlaşın. Harçlıkları toplayın. Ama bakın, kendinizi birinci güne göre ayarlayın. Ya da ailenizi ona göre ayarlayın. Deyin ki ya bak gezeceksek eğer birinci gün gidelim, herkesi görelim abi. Ondan sonra ben yokum. Ben offline. Ben oturacağım abi, ders çalışacağım. Cumartesi ve pazarı çok iyi değerlendireceğim diyeceksin. Bakın ben cumartesiden itibaren başlattım planı. Tamam mı? Cumartesiden itibaren muhteşem bir şekilde çalışacağız abi. Ben her güne bir plan, her güne bir deneme yazdım. Matematik, fen bilimleri, paragraf ve dil bilgisi. Bak dil bilgisi de çözmen gerekiyor. Dil bilgisi de önemli olacaktır. Ve Türkçeyi biraz daha zor soracaklardır. O yüzden lütfen soru kaçırmamaya çalışalım. Paragraf da çözün, dil bilgisi de çözün. Sadece paragrafla olacak iş değil arkadaşlar. Dil bilgisi de yapmamız gerekiyor. İnkılap tarihi, M E P örnek soruları, matematik. Devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki geçen kısımdaki planlamayla aynı şekilde devam edeceğiz. Fakat burada genel deneme ve analizini yapman gerekiyor. Her gün bir tane genel deneme. Okulun yok mu? Sabah kalkıyorsun abi. L G S saati, L G S saatinde hemen şu deneme kısmını açıklıyorum size arkadaşlar. Bakın sabah kalktın, tamam mı? Deneme sa-, yani L G S saatinde, e, denemeni olun. Aranı verdin falan. Bak tabii kırk dakika ara verme. Sen biraz daha az ver. on beş dakika, on dakika ara ver. Ondan sonra sayısala geç ve denemeni yap. Bunların analizini yap. De ki ya abi ben kaç soru kaçırmışım, hangi soruları yapamamışım, yapamadığım sorular neler, yapamadığım sorular vardır. Destek aldığın öğretmenlerim vardır. Onlara yollayabilirsin. Öğretmenim ben bunu yapamadım diye. Veya birçok, e, şimdi denemenin birçok şeyinde karekodlar var. İşte karekodları okutuyorsun, çözümlerini falan bulabiliyorsun. O yüzden çok sıkıntı çekeceğini sanmıyorum. Ama analizleri yapmanız gerekiyor. Baktın, deneme yaptın, tamam, matematiğe bakıyorsun. Abi matematik leş. iki tane üç tane net yapmışsın. O zaman bir tane matematikten hemen bir genel tekrar programı oluştur. Şu sekiz gün içerisinde otur. sekiz günde bitirebileceğin, yani sekiz dokuz günde bitirebileceğin, şu ara tatilde bitirebileceğin bir kitap belirle. O kitabı, e, o kitabın üzerinden git. Onu bitse tamamla bitir. Tabii ki sadece matematik için değil. Yine deneme çözmeye devam edeceksin. Her gün yine deneme çözmeye devam edeceksin. Soru çözmeye devam edeceksin. Onu ek olarak bitirmeye çalışacaksın. Anlaşıyor muyuz? Zaten şey yani büyük böyle ağır bir kitap değil. Kolay, orta, zor şeklinde olacak. Mesela aklıma geldi bir kitap. Evet, ne? Tabii ki Solomat arkadaşlar. Solomat tam o böyle tekrar yapabileceğiniz tipte. Ee, muhteşem oldu. Yani işinize yarar mı? Yarar. Ben biraz böyle içine kağıtlar, notlar falan sıkıştırdım ama e, faydalı olur arkadaşlar. Bunu bence kullanın. Deneme içinde şöhretler karması var. Şöhretler karması da olur.
İster, isteyenler kullanabilir, fark etmez. Ama dediğim gibi ilk önce sen kendini bir deneme yap. Durumunu bir belirle. Çok düşüksen bak, çok düşüksen iki, üçlerde, dörtlerdeysen, beşlerdeysen lütfen bir genel tekrar bir program oluştur kendine. Peki geldik buraya. Ondan sonraki süreçte cumartesi ve pazar kısmında toplamda cumartesi iki yüz doksan soru çözüyorsun. Pazar üç yüz soru çözüyorsun. Ben bunların hepsini yazdım. Genel denemeler zaten doksan sorudan oluştuğu için arkadaşlar doksan soru olarak kabul ettim. Matematik elli beş, fen altmış. Bakın bunları branş denemelerin vardır ellerinde. Branş deneme olarak çözebilirsin. Mesela matematik elli beş yazmışım ya. Sen ne yapıyorsun? Elinde branş denemesi vardır. yirmi yirmi kırk tane çözdün. Sonra döndün soru bankandan çözdün. Mesela fen bilimleri yine aynı şekilde branş denemelerin vardır. Branş denemelerini çözdün. Sonra döndün soru bankalarını çözdün. Yani birinci döneme ait bütün o soru bankalarında hiçbir şey kalmasın, temizle ve M E P örnek soruları mutlaka çözülmesi gereken bir, e, M E P örnek sorular kısmı. Eğer ben bir e, tekrar programı hazırlarsam, bir kamp yaparsam arkadaşlar, ki büyük ihtimalle yapacağım. Ben konu konu bitirdikten sonra mesela çarpanlar ve katları bitirdikten sonra Milli Eğitim'in örnek sorularının P D F'lerini ayarlayıp sizlerin oraya linke koyacağım. Sen mesela o videoyu izledin, tekrar yaptın, ondan sonra onları çözmeni isteyeceğim. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. Bu şekilde, e, size bu yönde de destek olmaya çalışacağım tabii ki. Evet, baktığımızda e, pazartesi matematik, fen bilimleri, paragraf ve dil bilgisi. Bak dikkat ediyor musun? Altını çizerek söylüyorum. Dikkat ediyor musun? Ne var? Her gün matematik, fen ve Türkçe var. Matematik, fen ve Türkçe. Her gününe koymak zorundasın artık. Biraz daha zorlamak gerekiyor kendimizi. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen zorlayalım. Tamam, e, pazartesi iki yüz altmış, e, salı üç yüz, iki yüz seksen çarşamba, perşembe üç yüz yirmi, cumartesi üç yüz on beş ve pazar günde, e, üç yüz altmış ile tamamlayıp toplamda, e, iki bin dört yüz yirmi beş soru çözmüş olacaksındır. Kaç günde? sekiz günde. sekiz günde bence muazzam. Güzel bir sayı. Dediğim gibi bak tek tek sana yaptım. Abi bak mesela alırsın. Hatta ben bunları gün gün Instagram'da da paylaşayım. Çünkü unutanlar olur. Hatırlatmak amacıyla. Dedim ki işte arkadaşlar bakın cumartesi iki yüz doksan soru çözmen lazım. Matematik fen bilimleri bu şekilde alıp paylaşırım her gün hikaye kısmında. Oradan da takip edebilir isteyenler. Yani, e, planlama kısmı bence, e, güzel. Yapabileceğiniz şekilde oluşmuş. Dediğim gibi buraya üç yüz yazdım. Sen öğretmenim benim seviyem yüksektir. Ben üç yüzden fazla çözebilirim. Ben bu matematiği elli beş değil de altmış tane yetmiş tane çözebiliyorum. Paragraftan elli altmış tane çözebiliyorum. İngilizceden fazla çözebiliyorum deyip bunu üç yüz yerine üç yüz ellileri dört yüzleri görebilirsiniz. Mesela bir tane öğrencimiz var. Ee, bir günde bir tane kitap bitiriyor. Mesela bir tane kitap var. Ee, yirmili deneme var, örnek veriyorum. İşte matematik branş denemesi yirmili deneme. Ee, ne yapıyor? dört yüz soru mu yapıyor? yirmi yirmi, e, dört yüz soru yapıyor. dört yüz soruyu mesela bir günde bitiriyor. Ne yapıyor? Sabah bir kalkıyor, oturuyor, pat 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 yapıştırıyor. Denemelerden kaç alıyor sanırsınız? Söyler miyim? Söylemeyeyim. Söylemeyeyim. Söylerim. Ma- maşallah diyelim. Ee, dört yüz doksan beş yüz arası alıyor. Ama çok çalışıyor. Çalışırsanız kesinlikle faydasını görürsünüz arkadaşlar. Yani faydasını kesinlikle görürsünüz. Onun emeklerinin karşılığını alırsınız. Dediğim gibi ben bunun P D F'ini aşağı koyayım. Analiz edersin. Analiz kısmında kendince düzenlemeler de yapabilirsin. Fark etmez. Umarım, e, buradaki ara tatili çok iyi geçirirsiniz. Çok iyi geçirmeniz dileğiyle sizleri çok seviyoruz. Bizler için çok önemlisiniz. Biz sizleri seviyoruz. Kalbimiz sizlerle, e, ve sizlere hem de dua da ediyoruz arkadaşlar. İnşallah gönlünüzdeki o liseler inşallah gelir diyoruz. O gönlünüzdeki liseleri kazanmanız dileğiyle Allah'a emanet. Sizleri çok seviyoruz. Tekrardan görüşürüz. Güle güle.